Selam dostlarım, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz bir oyundan daha bahsedeceğim. Normalde etkinliklerine hep katılıyorum ve her ay etkinliği oluyor ve aralığın birinde de etkinliği olacak arkadaşlar. Bir ayda yaklaşık yüz dolar gibi bir miktar kazanabilirsiniz. Yani yüz doların karşılığı da zaten bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz liraya yakın bir değer ediyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim sizlere. Social Games öncelikle arkadaşlar sıralamaya girerek para kazandığımız bir oyun ama sıralamaya girmek için fazla bir yetenek lazım değil. Sadece zaman ayırmanız lazım öncelikle. Oyunu biraz detaylı anlatacağım sizlere. Yani video çok uzun sürmeyecek ama detaylı anlatacağım. Öncelikle burada arayüzü anlatayım arkadaşlar. Girerken öncelikle benim referans kodumla girmeyi unutmayın. Hani girişte referans kodu soruyor. Zaten linki atacağım. Referans kodumla girdikten sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran gelecek. Öncelikle nasıl para kazandığımızı söyleyeyim. Öncelikle burada November gördüğünüz gibi November etkinliği, yani Kasım ayı etkinliğinde toplam ödül iki bin beş yüz on dolar görüyorsunuz. Ve bu iki bin beş yüz on dolar burada yazıyor. Oyundaki ilk yirmi, yüzde yirmiye girenlere dağıtıyor. Yani oyundaki ilk kırk kişi ödül alacak. Zaten bizim ekipten çok fazla kişi var. Aralık ayında da aynı şekilde ödül havuzu yapacaklar. Katılımcı kişi sayısına göre ödül artacak veya az olacak. Mesela iki yüz kişi katılmak yerine dört yüz kişi katılsaydı ödül yaklaşık iki yüz kişide iki bin dolar daha artacaktı gibi düşünebilirsiniz. Yani ne kadar fazla kişi katılırsa o kadar çok fazla kazanılıyor. O yüzden bir sıkıntı yok. Öncelikle oyun nasıl oynanacak ona da geçmeden önce burada Connection, Session, burada ödül alma havuzlarımız var. Progress, Referans sistemlerimiz var. Burada tokenimiz var. Bu oyunun kendi tokeni, oyun çıktığında para kazanabileceğiniz. Burada yıldız var. Bina geliştirmelerde kullanacağınız bir şey. Burada yemekler var. Onlar sonraki seviyelerde kullanılabilecek. Burada kupa var. Oyunda birinci olduğunuz zaman size kupa veriyor. bin elli üç kupam var benim. bin elli üç kere birinci olmuşum. Burada en önemli faktörlerden bir tanesi enerji var. Oyun coin, oyun coin demişim. Oyun altını ve oyun elması var burada da. Bunların hepsinin ne işe yaradığını da anlatacağım. Öncelikle dostlarım etkinlikleri de Social Games'in ve bizim Discord'umuzda sorularınız varsa kesinlikle öncelikle bizim Discord'a gelin. Önce Social Games Discord'unda ben etkinlikler hakkında bilgi vereyim. Burada Announcement'ta genel chat'te sürekli paylaşıyorlar zaten. Sürekli de muhabbet ediyoruz. Aralık ayında tekrardan aynı eventi yapacakları söylerler. Yani her ay free'den aslında para kazandırıyorlar. Hani kırk kişi ödül kazanacak, ilk kırka giremem diye düşünmeyin. Çünkü oyunu gerçekten çok az kişi oynuyor ve ne kadar fazla kişi oynarsa ilk kırk, ilk altmış olacak, ilk altmış, ilk seksen olacak gibi düşünebilirsiniz. Discord'umuzda da zaten Social Games özel odalar var. Ben bu arada sesi kapamayı unutmuşum Discord'da. Ha, başka birinin sesi gelmemiştir orada. Social Games'e özel gördüğünüz gibi burada bir odamız var. Social Games odasında da gördüğünüz gibi insanların sorularını cevaplıyoruz veya sohbet odasından bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi oyunda nasıl oynanır, nasıl kazanılır? Şimdi bu sıralamaya girmek için bize bir X almak lazım. Ben şu an oyunda sekizinciyim gördüğünüz üzere. Ödül alacağım. Güzel bir ödül alacağım.
Buradan Cyber City diyoruz ve Cyber City'de girebileceğimiz oyun modları ve binalarımız var. Sumo Rage oynayabilirsiniz veya Paintball oynayabilirsiniz. Ben Paintball daha çok seviyorum ama Sumo Rage'de oynayabilirsiniz ve yeni oyun modları da geliyor. Burada arkadaşlar enerji jeneratörümüz var. Bu jeneratörü yükseltmek önemli. Nasıl yükseltiliyor? Öncelikleri şu oyundaki altınla, sonrasında ise burada gösterdiği yıldızla yükseltebiliyorsunuz. Ve upgrade dedikten sonra boşta olan işçilerden birini kiralıyorsunuz. Burada hayır yazıyor. Basıp kiralayıp yükseltebiliyorsunuz. Tabii ki de belli bir seviyeye de, solda gördüğünüz seviyeye de ulaşmanızı istiyor kiralamanız için. Yani ben şu an on beş level'ım, yapabileceğim ama benim yıldızım yetmiyor. elli yedi yıldızım var gördüğünüz üzere. Bunu altmış yıldız yaptığım zaman bugün yapacağım. Nasıl kazanacağımı da göstereceğim. X P yıldızı altını böylelikle yapabileceğim. Şimdi ta buraya kadar her şeyi anladınız. Burada da elmas toplama binamız var. Ben bunu da geliştirdim. Level dört bir elmas toplama binam var ama en önemlisi enerji. Çünkü oyunda belli bir maksimum enerjimiz olacak Aralık ayında. Mesela iki yüz elli gibi ya da iki yüzdü yanlış hatırlamıyorsam. Günlük oynayarak veya iki günde bir oynayarak bu enerji binasından topladığımız enerjilerle sıralamaya gireceğiz. Anladınız mı olay? Olay bu kadar basit. Şimdi Paintball modunu göstermek istiyorum öncelikle. Paintball modunda bu arada her oyuna girdiğimizde iki enerjimiz gidecek. Dikkat edin, yüz yirmi iki idi, yüz yirmiye inecek. Ve oyun oynadıkça altın kazanacağız, yemek kazanacağız ve aynı zamanda yıldız kazanmak için günde elli oyun atmamız gerekecek. Ben günde elli oyun genelde atıyorum. Hemen girdik abi, start'a bastık. Buradan hemen adımları takip etti. Oyuna girdik. Paintball modunda botlarla savaşıyoruz modunda. Gerçek insanlarla da savaşabilirsiniz. Ben şu an botlarla girdim. Gerçek insan lobime gelmediği için. Burada on, on olan on tane bot öldüren kazanır. Tabii ki silah merminiz bitiyor. Yerden silah bulmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Bu beni takmadı. Ben şu silahı alayım. Bu da füze. Farklı silah tipleri de var zaten. Füzeyle öldürdük. dört mermim kaldı. Sıkmayıp silah aramaya gideceğim. Evet, güzel bir sniper da bulduk burada. İlk oyun modumuz bu arkadaşlar. Şöyle vurayım adamları. Ee, şuradan öldürebilir miyim? Şöyle dürbünü açtım. Tık. Tamam. Kaç kill? Mesela üstte yedi killim. iki kill daha, üç kill daha alırsam oyun bitiyor. sekiz oldum. iki kill daha atarsam ilk eli tamamlayacağım. Böyle elli oyun. Yani bir oyun benim bir dakikamı bile almıyor. on kill aldım. İlk modumuz bitti arkadaşlar. Hemen yüz eksi aldım. Altın aldım. Kupa aldım birinci olduğum için. iki enerjim gitti. Yani oyunda enerji toplamak çok önemli. Enerjiyi de belli bir seviyeye kadar toplayabileceğiz. Çünkü bug yapıyorlardı. E, belli bir seviyeye kadar toplayabilecek. Birinci oyun modumuz bu. Buradan Paintball'a girebiliyorsunuz. İkinci oyun modumuz da Sumo Rage. Sumo Rage'e girdiğimizde de botlarla veya insanlarla oynayabiliyorsunuz diye dümdüz doğrudan koşuyorsunuz. Dümdüz doğrudan koşuyorsunuz ve engelleri geçmeye, birinci olmaya çalışıyorsunuz. Bunu da göstereceğim. Zaten oyun kazanma mekaniği aslında bayağı bahsettim. Hani sıralamaya girmemiz gerekiyor Aralıkta da. Bu arada e, bağlıyorsunuz cüzdanınızı, Polygon ağı ile girmeniz gerekiyor. MetaMask'ın Polygon ağını e, bağladığınız zaman Polygon ağına Matic olarak ödemeyi yapıyorlar. Ödemeleri de hesapladık, yani sonuncu bile olsanız aylık kırk elli dolar alıyorsunuz gibi bir hesap var. Yani en kötüsü otuz sekiz dolar gibi bir şey alıyor.
Şimdi Sumo'ya geldik abi. Burada da dediğim gibi Discord'umuza katılmayı unutmayın. Sumo'da player bekleyebiliyoruz veya işte direkt başlayabiliyoruz. Ben şu N F T ya da Sumo ile koşup siz de Sumo ile koşacaksınız. Bu arada N F T'm var ama N F T'min olması bir şey ifade etmiyor. Başlattım. Ee, diyor ki arkadaşlar otuz second sonra biri gelmezse başlayacak diyor oyun. Oyunu bekliyoruz. Burada Sumo'da öyle bir şey yapmışlar ama Paintball'da direkt girebiliyorsunuz. Daha iyi. Ben Sumo'ya da girip göstermek istiyorum ama. Evet arkadaşlar, play butonu açıldı ve play butonuna bastım yaklaşık bir e, otuz saniye bekledikten sonra. Bu arada bu e, içerik şu an işbirliği değil ama zaten Social Games bizim sponsorumuz, hani e, sürekli olaraktan kaç aydır. Yayınlara gelenler biliyor zaten. İki enerjimi aldı. Şimdi kapışacağız koşup. Sumolarsınız arkadaşlar. Oyunun sesi aslında benim bug'a girdim. Bug'a girdim. Ha tamam, W A S D ile koşuyorduk. Pardon, girmedim. Bu arada J K ile de skill atıp sumoları böyle yere düşürebiliyorsunuz. Bakın attım, hop düştüm. Skill'ler atıp burada arkadaşlar biliyorsunuz şey oyunundaki gibi. Neydi o oyun? Koşuyorduk böyle topluca hayvanlarla. Hayvanlar dediğim hmm, Fall Guys'a. Fall Guys'taki gibi arkadaşlar şeyleri de koşmaya çalışıyorsunuz. Aa, tek kapı açıldı. Hayır hayır, kapıyı açamadık. Neyse, bunların hepsini bir düşürsem mi? Yok, düşüremedim. Şuradan ama şu kapıda hepsini düşürelim. Bu sefer bu arada arkadaşlar bakın yerde gördüğünüz coinleri, yemekleri falan da toplarsanız aynı zamanda ee, ne oluyor? Oradan da bir ekstra avantaj elde ediyorsunuz ve bir oyunda bitmiyor bu bu arada. İlk elde mesela yedinci olduk, ikinci el var, üçüncü el. üç el oynanıyor sumo. Ve bence paintball daha hızlı oynanıyor hızlı kill alırsanız ama tabii ki de bu tercih meselesi. Biri der ki ben sumo oynamak istiyorum. Sen sumo oynayabilirsin dostum. Hani tercih meselesi olduğunu unutmayın. İkinci modu başladı. Ben sumoyu uzun zamandır oynamıyorum, unutmuşum, öyle düşün. Bu arada yerde meyveler de oluyor. Bakın meyve var mesela, meyve topladım gördüğünüz gibi. İleride altın var. Şurada altını kaçırdım. Meyveyi topladım. Altını aldım. Şurada mesela elmas var. Bak bu elmas güzel. Elması toplayacağım mesela. Şu elması toplamadan gitmem. Şunu düşürelim. O da zaten şey dedi. Engelliğe değmemeye çalışın. Düşüyorsunuz yoksa. Şuradan gideyim ben hemen. Aa, adam, adam orayı da buldu ama. Neyse biz buradan devam edelim. Kutu falan olunca tekme atarak, yani J ve K ile tekme atıyorsunuz. Tekme atarak da devam edebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Aha, açtım kapıyı valla. Evet, birinci olacağım. Birinci olacağım. Çık. Sen de çık. O ikisini de yere düşürdüm. <laughs> Evet. İki tanesini yere düşürdüm ve birinci oldum. İki oyunun ortalamasında baktığınız zaman birinciyim. Şimdi üçüncü oyun var. Üçüncü oyundan sonra da direkt yüz X P'mizi veriyor. Bize kupamızı veriyor veya işte topladığımız altınları, yiyecekleri veriyor. Bu oyun da böyle arkadaşlar. Yani şimdi bitireyim. Bitirdikten sonra da zaten detaylı olarak göreceksiniz. Devam ediyoruz. Koşuyorum hemen, şöyle bir vuralım. Ah, buraya çıkmış, güzel. Şurada bir yemek var. Ben o yemeği almak istiyorum ama düşmanı alabilsem iki tanem de. Oo, afiyet olsun.
Şöyle yemek, e, altınları da almıyorum. Ha, kutu var, kutuyu da açacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Şurada zıplayalım. Şu küçük altını bıraktım, bir tane altını. Bir tane altından kimse ölmez değil mi? Bakın tekmeyi vurdum, açtım. Şurada da bir yemek var ama düştük. Hayır düşme. Lan nereye gidiyorum? Yemeği de aldım, tamam, sıkıntı yok. Ben direkt şöyle vurup açmayı deniyorum. Daha rahat oluyor aslında. Şu altını çok değmez. Ekmeği alalım. Ekmek yoksa pasta yeriz. Hop, üzerinden de geçtik. Şu meyveyi de alalım. Ama orada bir kutuyla elmas var. Onu alacağım. Adamlara böyle şey top atarak da düşürebiliyorsunuz. Burada değilmiş. Tamam, şurada zaten sen düş. Düşmedi. Bir daha düş. Yok, düşüremedik arkadaşlar. Devam ediyorum. Elmasımızı aldık. Altınımızı aldık. Oyunda birinci bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekslerimiz, altınlarımız geliyor. Yani oyunda yapmamız gereken tek şey aslında günlük girip oynamak veya iki günde gelir. Ama günlük girip kesinlikle jeneratördeki enerjileri toplamayı unutmayın. Bu bizim için önemli dostlar. Jeneratördeki enerjileri toplamak ve e, yıldız nasıl kasıyorsunuz demiştik. Bu session ödüllerinde günlük o elli oyun atarsanız bize beş tane yıldız verdiğini burada görebiliyorsunuz. Ben böyle böyle kasıyorum. Bugün elli oyun attığımda beş yıldız daha alıp e, enerji binamı bir üst level'a daha basmak istiyorum. Yani e, level beş e, yapmak istiyorum arkadaşlar enerji binamı ve e, saatlik üretimi normalde üç enerji, yetmiş beş kapasite, saatlik üretimi dört enerji olacak. Çok daha iyi olacak benim için. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Belli bir yatırım içermiyor dostlarım. Bedava bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz Discord sunucumuza, Telegram sunucumuza, aynı zamanda Social Games'in de Discord'una girebilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.